Merhaba, ben psikiyatrist Doktor Deniz Yıldız. Evde kaldığımız bu günlerde e, en az fiziksel sağlığımız kadar ruhsal sağlığımızın da önemli olduğunu düşünüyorum. Bize gelen sorularda en çok çocuklarla ilgili ailelerin kaygıları ön planda oluyor. Çocuğuma koronavirüsü nasıl anlatabilirim? Yaşlarına uygun bir dille onlarla konuşmak belirsizliğin getirdiği kaygı ve korkuyu ortadan kaldıracaktır. Çocuklar genellikle erişkinlerden daha çok kaygı duyabilirler somut olmayan şeylerle alakalı. Ee, bunun için neler yapabiliriz? Ee, okul öncesi bir çocuğumuz varsa eğer, e, biraz daha hikayeleştirerek el yıkama ve hijyen kurallarını onunla birlikte konuşabiliriz. Sosyal medya kullanan daha büyük bir çocuğumuz varsa her sitede duyduğunu, gördüğünü önemsememesini, dikkate almamasını, daha iyi bilgiye nasıl ulaşabileceğini onunla değerlendirebiliriz. Ee, çocuğumuzun bulunduğu ortamlarda yüksek endişe ve e, felaket senaryoları içeren konuşmalar yapmamaya özen gösterebiliriz. Evde sürekli televizyonun açık olmamasını sağlayabiliriz. Olabildiğince evde kaldığımız süreyi birlikte oyun hamurlarıyla oynayarak, puzzle yaparak, birlikte daha kaliteli vakit geçirerek harcayabiliriz. Ee, çocuklar anne babalarının tedirgin olduklarını gözlerinde hissettiklerinde kendileri de bu duyguyu tamamen özümseyip tedirgin olabiliyorlar. Bazen sözlere gerek olmuyor. Bakışlarından dahi anlayabiliyorlar. Kaygılanan çocuk da ya annesinden daha talepkar ya da onu iten, aksi davranan bir çocuğa dönüşebiliyor. Ailesinin, anne babasının daha rahat, huzurlu olduğunu gören çocuksa arkasına yaslanıp oh işler yolunda, sıkıntı yok diyebiliyor. Çocuklarla ilgili bugün kaygıyı konuşmak istedik. Ee, sormak istediğiniz şeyler olursa eğer videonun altına yazarsanız olabildiğince cevap vermeye çalışırım. Ee, bu süreci e, en az kaygıyla geçirmeniz ümidiyle diyorum. Görüşmek üzere.